Evet, şimdi Borsa İstanbul'a döneceğiz. Çünkü hafta başında başlayan vadeli işlem ve opsiyon piyasaları sanal portföy yarışmasının 5 günlük performansını, gidişatını konuşacağız. Vadeli işlem ve opsiyon piyasaları Grup Müdürü Muammer Çakır şu anda karşımızda. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba İnce.
Sanal portföy yarışması.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Borsa İstanbul'a.
Çok teşekkür ediyoruz. Canlı bağlantılarla yarışmayı yakından takip etmeye devam edeceğiz her cuma bu saatlerde. O 5 günlük performansları konuşacağız. İşte kimler önde gidiyor, yatırımcı profili nasıl, kaybedenler neden kaybetti? Biraz burada hani yatırım ipuçları da almaya çalışacağız. İlk olarak bir katılımdan bahsedelim. Nasıl bir katılım var ve katılımcı profili ne durumda? İlk aşamada bununla ilgili bilgi verebilir misiniz bize?
Katılımcı sayısı yaklaşık 2000 kişiye ulaştı. %56'sı çalışan grubunda, %20'si öğrencilerden oluşuyor. %5 emekli. Bir kısımda ev hanımımız var. Çok enteresan bir şekilde %87'si kadınlar, erkeklerden oluşuyor, özür dilerim. %13'ü kadınlarda oluşuyor. Fakat ilk beşimizde iki kadın yarışmacımız yer alıyor. Hatta birincimiz şu anda bir kadın yarışmacımız.
Evet, enteresan, kadınların katılım oranının düşük kalmasına rağmen ilk 5'te, hatta ilk sırada yer almaları enteresan.
Normalde evet. Hatta ilk birinciliği şu anda kaptırmıyorlar. Baktığımız zaman performanslarına, birincimizin performansı bir haftada %59 getiri. Yani hatırlarsanız 100.000 TL verilmişti bir ana sermaye olarak, şu anda 159.000 TL'ye ulaşmış durumda kadın yarışmacımız. İkinci sırada ise bir emekli bir yarışmacımız var. Yaptıkları hareketlere bakarsak eğer, aldıkları yatırım pozisyonlarına, emekli yarışmacımız sadece bir pay vadeli bir pozisyon aldı ve aldığı bütün sermayesiyle herhangi bir işlem yapmadı, fakat yaklaşık %43'lük bir getiri elde etti. Birinci yarışmacımız, kadın yarışmacımız ise daha çok endeks kontratlarında işlem yaptı. Bakarsak eğer yüzdesine, yaptıkları işlemin %72'si endeksten geldi. Geri kalanı da %30'u da pay vadeli işlemlerden geldi. Biliyorsunuz pay vadeli işlemlerimiz de, kontratlarımız da, sözleşmelerimiz de alınıp satılmakta. Portföy Pay vadeli işlemlerimizde bu hafta itibariyle piyasaya bir adet piyasa yapıcı hizmet vermekte. Yeni açıklandı bu. Evet İnci.
Evet Muammer Bey, şimdi enteresan tabii tablolar var. Öğrencilere de özel bir muameleniz olduğunu biliyoruz. Öğrencilerde ilk üçe giremeyen olursa da ilk sıradaki öğrencilere ödül vermeyi planlıyorsunuz. Hani bu ilk beşte öğrenci var mı, bir onu merak ediyorum. İlk sırada bir kadın yatırımcı olduğundan bahsettiniz. Bununla beraber yatırım stratejilerinin de çok farklı olması önemli. Yani tek bir yolu yok kazanmanın, işte al-sat yapan da var. Tek sözleşmeye yatırım yapan da var.
Aynen.
Bunlar önemli ayrıntılar ama öğrenci var mı ilk beşte?
Öğrenci var. 5. sırada şu anda öğrenci. 5. sırada. O da bir kadın öğrencimiz. İlk 5'e girmiş durumda.
Evet, kadınların başarısını görüyoruz.
Şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz.
Buyurun.
Evet, yani demek ki yatırım yaparken soğukkanlı olmak gerekiyor. Ve aynı zamanda da bir emekli yatırımcımızdan da gördüğümüze göre dikkatli bir seçim yaptıktan sonra o pozisyonda da kalmak gerekiyor.
Evet. Muammer Bey, en çok zarar edenlerin durumuna da bakalım. Orada nasıl bir ortak özellik var? Zarar edenler neden zarar etmiş gözüküyorlar?
Zarar edenlere baktığımız zaman portföyün, sermayenin bir haftada yarısını kaybedenler var. Orada en çok dikkatimizi çeken konu hepsinin maalesef erkek olması. Enteresan bir istatistik.
Evet.
Herhalde orada da demin de bahsettiğim gibi yatırım yaparken soğukkanlı olmak önemli bir gösterge oluyor.
Evet.
Soğukkanlılığı kaybedince yatırımlarda ciddi zararlarla karşılaşabiliyorsunuz.
Evet, panik yapmamak çok önemli işlem yaparken.
Evet.
Şimdi Muammer Bey, yarışma ile ilgili detayları biz yakından takip etmeye devam edeceğiz her cuma bu saatlerde. İlk 5 yarışmacının durumunu da konuşacağız. Hangi sözleşmelere yatırım yaptıklarına bakacağız. Ama bu arada VİOP'la ilgili sıcak bir gelişme daha var. Bağlantımızın sonunda onu da size bir sormak istiyorum. Döviz opsiyonları ile ilgili biz daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk. Zaten Mayıs ayının ortalarında devreye gireceğini siz bizlere müjdelemiştiniz. Şimdi 16 Mayıs'ta dövize kasko geliyor gibi ve bu işlemler devreye giriyor. Nasıl bir ilgi, nasıl bir beklentiniz var bu yatırım araçlarının devreye girmesiyle beraber?
Biliyorsunuz ülkemizde ve bizim gibi gelişen piyasalarda döviz riski çok önemli bir risk. Özellikle şirketler ve yatırımcılar için. Biz borsa olarak bu ürünü piyasaya sunarak ilk defa, bu arada dünyada ilk defa bir organize piyasada dolar TL sözleşmeleri, opsiyon sözleşmeleri işlem görecek. Bu şekilde kendi risklerini koruma altına alacaklar. Yani artık nasıl arabanıza bir kasko yapıyorsanız, eğer bir döviz riskiniz varsa da bir prim ödeyerek döviz riskinizi, açık pozisyonunuzu sigortalatma imkanına sahip olacaksınız. Bunu da çok önemli bir adım olarak görüyoruz. Açılış tarihi de 16 Mayıs. 16 Mayıs Cuma günü de ilk gong törenini yapacağız. Bu arada piyasa yapıcılarla birlikte açacağız bu opsiyonları.
Evet.
Bankalarımız, aracı kurumlarımız, şu anda isimlerini size vermeyeyim, çok yakında bir açıklayacağız. Onlarla beraber piyasa yapıcılarının olduğu bir şekilde sözleşmeleri işleme açacağız.
Evet. Muammer Çakır, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.
16 Mayıs tarihinde.
Önümüzdeki cuma tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Evet, kısa bir ara verelim. Aradan sonra Gedik Yatırım'ın Türkiye ekonomisi ve piyasalara bakış raporunu konuşacağız. Bir de ABD borsalarını açacağız.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.